Sezonun artık son günleri. Bu haftadan sonra bitiyor. Bekir abim de söylemek istediği bir şeyler varsa.
Biz buraya bu sene bu üçüncü gelişimiz. Bu merada bir izlerini bulduk. Geçen hafta da burada sürüyü kaçırdık ama iyi yer tutamadık. İnşallah bugün çıkartırsak güzel bir av olacak yani.
Evet. Meramızı da şöyle bir gösterelim ufaktan Bülent'ciğim.
Şimdi arkadaşlar yerini alsın. Buradan fazla oyalanmadan geçelim yerlerimize. Herkese rastgele.
Herkese rastgele. Evet değerli arkadaşlar. Bek yerimize geldik. Muhtemelen domuzlar karşı taraftan gelecekler. Zaten avcı arkadaşlarımızla çektik biraz önce. Rastgele. Evet, sürü geliyor. Her taraf tutulu.
Baştan silah sesi duyduk. Geliyor falan dediler ama hazırlıksız.
Hiç yani hiçbir.
Ondan sonra sırt vardı önümüzde. Sırttan tam göremediler. Ondan sonra arkasına koştuk. Şahsi kardeşimle attık işte. Bir tanesi buraya düşmüş, bir tanesi arkadaşlar ileriden vurdu. İki tane geldi zaten, ikisini de vurduk koştan. İşte av böyle. Yani hiç beklemediğin anda birden şey olduktan sonra bulunuyormuş demek ki, böyle kucağına geliyormuş. Artık arabalara gidiyoruz. Umudu kestik ama bunlar bu saatte nereden geldi, nereden kalktı bilmiyorum. Acaba derenin içinde sürü mü kaldılar? Belki daha fazla olabilir.
Evet.
Arkadaşlar biraz önce kaçan sürünün peşinden iz kestik. İzlere baktık, iz dağa doğru gidiyor, bizim ormana doğru gidiyor. Ama köpeğimiz buradan geldi. Havlamaya başladı. Şahsi arkadaşımız da dedi. Abi domuzları buldu. Burada bir tane potik bulduk. Ama büyük domuzdan zor vurduk yani, öyle diyelim yani.
<laughs>
Attı, Şahsi attı, vurdu. Giderken ben attım, ben de vurdum, döndü. Köpeğin üzerine döndü. Bir de attı Şahsi kardeşim, en sonunda burada kaldı. Ama çene falan dağılmış yani. Attığımız kurşun.
Hayır, 9 abi 9 canlı dedik.
9 canlı domuz diye böyledir yani. Azılıdan çok şey yaptı yani, uğraştırdı bizi yani. Öyle bir domuz ama fazla büyümemişti ama böyle nasıl ilk defa böyle bir ufak bir domuza bu kadar çok atış yaptık yani ama sonuçta kaldı burada. <laughs> Güzel bir av oluyor.
Evet. 9 canlı domuz. Bakın arkadaşlar.
Çene
Domuz kalbur. Kafadan ilk geldiğinde baş kamerasından gözükmüştür. Koltuktan attım ben buna. Ta nereden girmiş?
Bu şekilde köpeğe saldırıyor.
Evet, bir de
Halen bu köpeğimizi kovalıyor yani ufacık başıyla.
<laughs> Evet. 9 canlı domuz. Potik diyelim.
Hadi, aferin oğlum.
Zaten biz anaç domuzlar atmıyoruz. Sezon sonu. Herkese rastgele.